Aşkım, ben seninle beraber daha yürüyemiyorum. Bizim sevgimiz bitti. Biz olduk herhangi birisi. Ben sana gönlümü daha açıklayamıyorum. Senin sevgin bir ömür küstürür. Ben senin sözlerine daha inanamıyorum. Bozuldu bu rüyaların dengesi. Ben daha bu boş aşk köleliği sürdüremiyorum. Sana kendimi sevdiremiyorum. Senin yüzüne hoşluk yakıştıramıyorum. Bizim aşkımızın gübürü çiziyor bir karikatür ve kaptı kür. Aşkım, sana güler yüzle daha yaklaşamıyorum. Söktüm, attım töreni. Yoldum kara saçlarımı. Ben sana daha aşk sözleri anlatamıyorum. Benim belam belli. Keşfetmedim önceliği. Sana nedenini daha soramıyorum ve dinlemek istemiyorum. Gitti bu güllerin rengi. Sevgimizin temeliydi. Aşkım, ben senle daha dans edemiyorum. Bu hasret oldu sonunda felaket. Ben seninle daha el tutamıyorum. Aşkımızın gönlünü daha itip çekemiyorum. Ben seni terk ediyorum.